otuz bir ay süren Özal dönemi bitti. Hadi bakalım. Ha. Özal istifa etmiş. Maliye Bakanı Kaya Erdem istifa etmiş. İmar Bakanı Şerif Tüten istifa etmiş. Deprem olmuş ya. Şuraya bak.
Vay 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 be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün bunlar bu bankerler battı ya, ondan sonra oldu ha. Özal da ondan istifa etti bence.
Abi canım o yirmi dört Ocak kararları çok hatalıydı. Çok yanlış, acayip yanlıştı ya. Ya zaten o kararlardan sonra bu bankerler türedi. Evet.
E şimdi ne yapacak Özal? Yeni bir göreve mi getirilir?
Yok ya, olur mu öyle şey ya? Adam hükümetten istifa etmiş. Yeni kurulacak hükümette görev alır mı ya? Görev verirler mi? Olmaz öyle şey. Çok acayip olur. Çok acayip olur.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu Özal gün gelecek kendi partisini kuracak.
Yok ya, olur mu öyle şey Basri ya? Bu zamanda parti kurmak kolay mı ya? Aa!
Kasım ayında anayasa oylaması var Fehmi abi. Ardından da genel seçimler yapılacak. Eski siyasiler yasaklı olduğuna göre yeni siyasi aktörler lazım, öyle değil mi?
E seçim olsa ne olacak? Yine askerin istediği birini başbakan yapacaklar.
Asker siyasi partileri kurdurabilir ama seçimi halk yapar. Kendi istifa etmiş olabilir ama bana öyle geliyor ki bu Özal'ın adını daha uzun yıllar duyacağız. Neyse, bana müsaade.
Attı lafını gitti yine.
Tamam ya.
İddiayı kaybettin.
Ee, iddia neydi ya? İddia neydi bu arada?
Ya öyle önemli bir şey değil. Alt tarafı Sinan'ı sırtına alacaksın. Bu.
He. Ee, Sinan'ı alacağım tabii de alt tarafa da üst taraf belli değil ki yani nasıl alacağım ya?
Abicim bak eğileceksin, ben de senin sırtına bineceğim, o kadar basit.
Hadi Şahin fazla uzatma. İki dakika delikanlı ol, sözünde dur.
Ben delikanlıyım ya, orada bir sorun yok da. Yani ben bayağı değil mi sırtıma binecek yani ha?
Şöyle.
Şöyle değil mi?
Alo, çocuklar bekliyor ha.
Hadi. Ya şimdi ben nasıl böyle iyi mi? Biraz daha. Biraz daha. <laughs> Yardım et. Hadi. Yavaş gel. Hadi. Yavaş gel.
Bismillah.
Aa! Aa!